Bilim Merkezi'nin açılışını Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı ile birlikte gerçekleştiren Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye Yüzyılı vizyonuyla Düzce'ye daha güzel hizmetler sunacaklarını vurguladı. Türkiye'nin en büyük on ikinci bilim merkezi olma özelliğini taşıyan yatırım geniş bir katılımla kullanıma açıldı. Açılış törenine Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı, TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkanı ve AK Parti Belediye Başkanı Adayı Doktor Faruk Özlü, AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, protokol üyeleri ve Düzceliler katıldı.
Etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Tüm hemşehrilerimiz adına Türkiye'nin ilk astronotu Sayın Alper Gezeravcı'ya
Rica ediyorum. Sahnenin önü kapandı şu an. Şu an sahnenin
Bilim merkezi, teknoloji üssü ve ileri sanayi ülkesi olma yolunda adım adım ilerliyoruz. Ben değerli bakanımıza, TÜBİTAK başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Düzce'mize hayırlı uğurlu olsun.
Bugün bizleri yalnız bırakmayan Alper Gezeravcı'ya da tekrar sizler adına hoş geldiniz diyorum. Düzce'nin gençleri bugünü unutmayacak, sizi hiç unutmayacak ve bugünü e, hep güzel hatıralarla anacaklar.
TÜBİTAK Kurum Başkanı olarak bugün burada olmaktan, özellikle Faruk Özlü Bakanımızın memleketinde olmaktan ve bilim merkezimizi almak, açmaktan dolayı memnuniyetimizi ifade ediyorum. Düzce Bilim Merkezimiz hayırlı uğurlu olsun.
Bu mübarek Bakanım, Sayın Milletvekillerim, değerli TÜBİTAK Başkanım, Sayın Kıymetli Belediye Başkanım, Türkiye'nin ilk feza pilotu, Necip Fazıl tabiriyle ilk astronotu Alper Bey ve değerli hemşerilerim, bu mübarek Ramazan gününde bir bilim merkezini açıyoruz. Oldukça mutluyuz, gururluyuz. İnceden inceye rahmet yağıyor. Bunun farkında olarak ben sözümü olabildiğince kısa kesiyorum. Bölgeye hizmet edecek bu bilim merkezi inşallah Alper abilerinin peşinden yürüyecek nice gençlerimizin yetişmesine vesile olacağına ben inanıyorum. İlimize, bölgemize hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Teknoloji geliştiren bir gençliğin peşinde. Bilim fuarları, bilim şenlikleri, bilim söyleşileriyle bilimi toplumla buluşturmaya devam ediyoruz. Son üç yılda üç bin sekiz yüz bilim söyleşisiyle dört yüz binden fazla öğrenciyi bilim insanlarıyla bir araya getirdik. Öğrencilerimizde bilime ilgiyi ve bilim okuryazarlığını pekiştirdik. beş bin iki yüzden fazla bilim fuarıyla beş yüz on bin öğrencimiz ve beş milyondan fazla ziyaretçimizde bilimsel farkındalığı yeşerttik. Destek verdiğimiz yüz iki bilim şenliğiyle beş yüz binden fazla vatandaşımızı bilimle buluşturduk. Onlara bilimin eğlenceli dünyasını keşfetme fırsatı tanıdık.
yediden yetmiş yediye her yaştan vatandaşımız için bilim ve teknoloji kültürünü yaygınlaştırmak adına yurdumuzun dört bir yanında bilim merkezleri kuruyoruz. Ziyarete açık on bir büyük ölçekli bilim merkezimizde yediden yetmiş yediye on bir milyon vatandaşımızı ağırladık. Bugün on ikinci büyük ölçekli bilim merkezimizi Düzce'de hizmete açıyor olmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Düzce Bilim Merkezimiz gençlerimizin bilim ve teknolojiye motivasyonunu artıracak, geleceğin bilim insanlarını Düzce'de keşfetmemizi sağlayacak. Temel bilimler, matematik, havacılık ve uzay, robotik ve kodlama, tasarım ve üretimle okul öncesi alanlarında bilim atölyeleriyle gençlerimize edindikleri teorik bilgileri uygulama ve kendi projelerini geliştirme imkanı sunacağız. Temel bilimlerle uzay ve havacılık temalı sergilerin de yer aldığı bilim merkezimiz gençlerimizin ufuklarını genişletecek, onlara çok yönlü bir bakış açısı kazandıracak. Bugün Bilim ve Teknoloji Haftası'nı Düzce'de tamamlıyoruz. Bu vesileyle yediden yetmiş yediye tüm vatandaşlarımızı Düzce Bilim Merkezi'ne davet ediyorum. Bizler gençlerimize güveniyoruz. Teknofest kuşağının, Asım'ın neslinin en güzel örneklerini ortaya koyacağından eminiz. İmkan verildiğinde, gerekli ortam sağlandığında onların neleri başarabileceklerini çok iyi biliyoruz.
Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Yok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Serdar'ı, Sancar'ı, Songar'ı, Tumpar'ı, Altay'ı, Anka'yı biz yaptık.
Bilgemi, Milgemi, Alpini, Kirpi'yi, Kubbeyi, Gökbey'i biz yaptık.
Tayfun'u, Yavuz'u, Togg'u, Kunduz'u, Baykuş'u, Hürkuş'u biz yaptık.
Hançeri, Panteri, Şimşeği, Akrebi, Fatih'i, Hürjet'i biz yaptık.
Ejder Yalçın'ı, Korhan'ı, Kaplan'ı, Kızıl Elma'yı biz yaptık.
Boran'ı, Vuran'ı, Hisar'ı, Koralı, Pars'ı, Akıncı'yı biz yaptık.
Serhat'ı, Fersah'ı, Akdal'ı, Kalkan'ı, Atan'ı, Kaan'ı biz yaptık.
İnşallah Düzce'nin evlatları, Düzce'nin gençleri, Düzce'nin çocukları çok daha büyük işlere Türkiye yüzyılında imza atacaklar. Düzce Bilim Merkezimiz, Düzce'mize, Düzce'nin gençlerine, çocuklarına, evlatlarına hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah.
Ejder Yalçın'ı, Korhan'ı, Kaplan'ı, Kızıl Elma'yı biz yaptık.
Boran'ı, Vuran'ı, Hisar'ı, Koralı, Pars'ı, Akıncı'yı biz yaptık.
Serhat'ı, Fettah'ı, Aktal'ı, Kalkan'ı, Atan'ı.
Makasları saklıyoruz.
Düzce Bilim Merkezi'nin açılışı için Düzce'ye gelen Türkiye'nin ilk astronotu gençlerle buluşup uzay yolculuğu ile ilgili gençlere bilgi verdi. İlk olarak Bilim Merkezi'nde minik öğrencileriyle buluşan Gezeravcı yoğun ilgiyle karşılaştı. Daha sonra Düzce Üniversitesi'ne geçen astronot Gezeravcı, Düzce Üniversitesi'nde kendisini bekleyen öğrencilerle buluştu.
Alper Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Sevgili kardeşlerim, hepimiz üniforma giydik ama hiçbirimiz sizin kadar iyi görünmüyordu. Maşallah çok güzel görünüyorsunuz.
Evet, ayakta bulunan misafirlerimizi şöyle kıymetli öğrenciler, merdivenlere oturabilir miyiz? Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde basın mensuplarına teşekkür ediyoruz.
Düzce Üniversitesi'nin sevgili öğrencileri, değerli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Konuşmanın kalan kısmına başlamadan önce, öncelikle dışarıda yağmur altında sizler kadar şanslı olmayıp buraya girmeye başaramayan arkadaşlarımız var. Hepsine selamlarımı gönderiyorum. Haklarını helal etsinler. Yağmurun altında orada beklemek zorunda kaldılar. Tıp okuyan kimse var mı? Yoklar. Burada olan arkadaşlarımız ve tıp okuyan arkadaşlarımıza da selamlarımızı gönderelim. Tıp bayramlarımız kutlu olsun. Sevgili kardeşlerim, Mayıs iki bin yirmi ikide başlayan hikayemi kısaca özetlemeye çalışacağım. Hikaye kararın devamını getirecek olan, giderek büyüyen uzay ekosisteminde ülkemizin hak etmiş olduğu payını almasına imkan tanıyacak, imzaları atacak olan kardeşlerimiz sizlersiniz. Dolayısıyla bu bütün hikayenin öznesi sizlersiniz.
iki bin on sekizde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Türkiye Uzay Ajansımız kuruldu. Sadece iki yıllık bir hazırlık sürecinin ardından iki bin yirmi bir yılında Türkiye Cumhuriyetimizin on stratejik bu başarı halihazırda ülkemizin hedef olarak koyduğu on hedeften uzay alanındaki on projeden sadece bir tanesi. Çok şükür alnımızın akıyla mutlu bir şekilde, başarılı bir şekilde görevimizi tamamladık, geldik. Ama daha önemli olanı Türkiye Cumhuriyeti'nin koymuş olduğu diğer on hedeften takvime göre diğer projeler de ilerlemeye devam ediyor. Hava Kuvvetleri bünyesinde F on altı pilotu olarak görev yapıyordum. Mayıs iki bin yirmi ikide bir gece yarısı uçuştan geldim ve Sayın Cumhurbaşkanımızın o gün akşam saatlerinde ben uçuştayken e, kabine toplantısının ardından halkımızla paylaşmış olduğu bu yüzüncü yılımızda ülkemizin şanlı tarihine değer katacak uzay alanındaki hedef Türk astronot ve bilim misyonunun duyurusunu öğrendim televizyondan haberler vesilesiyle. Çok sevindim. Çünkü bugüne kadar bir çocuk olarak küçük yaştan itibaren kırk üç yaşıma kadar hayatımda, belgesellerde, sinema kanallarında, internette, açık kaynaklarda nerede uzayla ilgili bir şey görsem bir an duraksıyordum. Mecburen boynum bükülüyordu. Neden?
Düzce Belediyesi Ramazan etkinlikleri vatandaşların yoğun ilgisiyle devam ediyor. Cedidiye Camii önünde kurulan çadırda dün akşam Kur'an-ı Kerim ziyafeti yaşandı. Düzce'ye gelen Ayasofya Camii İmam Hatibi Profesör Doktor Mehmet Emin Ay'ın Cedidiye Camii'nde teravih namazını kıldırmasıyla başlayan huzur gecesi daha sonra Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma dünya birincisi Mehmet Bilir'in mevlid ziyafetiyle devam etti. Büyük bir kalabalığın dinlediği ziyafette vatandaşlara Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir ve İl Müftüsü Osman Aydın da eşlik etti. Gecenin sonunda Profesör Doktor Mehmet Emin Ay'ın Ramazan ayının faziletlerini anlattığı sohbet ile vatandaşlar dualarla buluştu.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
رب العالمين تعالى شأنه الله أكبر.
والعاقبة
ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت. والقمر إذا تلاها.
Siz kıymetli hazıruna gönülden şükranlarımı arz ederek sözlerime devam etmek istiyorum efendim. İnşallah Rabbimiz Teala konuşacaklarımızı, bildiklerimizi pekiştirmeye ve inşallah ibadetlerimizi daha farklı bir aşk ile, şevk ile yapmaya vesile kılmasını niyaz ediyorum.
Spor camiasını bir araya getiren Düzce Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu iftar programı bir düğün salonunda gerçekleşti. Programa Düzce Vali Yardımcısı Ömer Yılmaz, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, C H P Milletvekili Tanju Özcan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı, Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık ile kulüp yöneticileri ve sporcular katıldı.
Büyük katkılar sağlamıştır.
Sayın Bakanımız Faruk Özlü, inanın geldiği günden beri hepiniz biliyorsunuz, sizlere ziyarete de geldi. Tüm kulüpleri dolaşıp, tüm kulüplere destek sağlayıp, tesisleşme anlamında da gerçekten büyük işler yaptı.
Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün de girişimleriyle ilimize son dönemde bir milyar T L'nin üzerinde bir yatırım aldık. Ve inşallah bu yatırımları, bu tesisleri icraata dönüştürdüğümüzde Düzce'mizin yaklaşık yirmi yıllık spor altyapısını tamamlamış olacağız. Birçok branşta Düzce Belediye'mizin katkılarını almaktayız. Değerli A S K F Başkanımızı ve yönetimini tebrik ediyorum. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.
Biz Düzce'mizin gerçekten e, bireysel sporlardaki tarihi ve becerisini biliyoruz. Daha da büyük yatırımlarla gençlerimizin buradan şehrimize, ülkemize ödüller getirmesini arzu ediyoruz. Onun için Düzce aynı zamanda bir spor şehri de olmalı.
Bu yaptığınız iftardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bence Ramazan ayında çok anlamlıdır bu. Birleştirmedir, beraber olmadır, paylaşmadır, sevgidir, sevgiyi dağıtmadır. Önümüzde bir yerel seçim var. Her siyasi partinin bir adayı var. Bizlerin de adayı var ama ben Düzce'nin bir çocuğu olarak, evladı olarak değerli milletvekilimiz de burada söyledi. Düzce'ye faydalı ne varsa ben oradayım.
Ben her akşam bir kahvede, bir evde, bir toplulukta siyasi konuşmalar yapıyorum.
O kadar alıştım ki, şimdi az önce arkadaşlar konuşurken, ya Faruk dedim, şimdi burada sen siyasi konuşsan yanlış olur. Burası spor camiası. Sporla siyaset ayırmak lazım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Düzce Belediyesi toplu ulaşım hizmetlerini ihtiyaçlar doğrultusunda geliştirmeye devam ediyor. Otobüslerde yaşanan yoğunluk ve artan yolcu sayısı paralelinde otobüs ve hat sayısını her geçen gün arttıran Düzce Belediyesi, Ulaşım Master Planı çerçevesinde yeni bir düzenlemeye daha gidiyor. yüz yirmi dört adet altı metrelik, on adet sekiz buçuk metrelik, yirmi iki adet on iki metrelik ve beş adet on sekiz metrelik olmak üzere toplam yüz altmış bir otobüslük geniş filosu ile otuz yedi hattı ile şehir içinde günlük elli iki bin yolcu taşıyan Düzce Ulaşım A Ş bünyesine yeni araçlar katılıyor. Önümüzdeki dönem altmış beş bin yolcu taşıma hedefi doğrultusunda Düzce Belediyesi tarafından on iki metrelik dört yeni otobüsün alınması için görüşmeler yapıldı ve anlaşma sağlandı. Buna ilaveten Ulaşım A Ş bünyesindeki altı metrelik, altı metrelik kırk otobüste de dönüşüm kararı alındı. Karara göre yirmi adet yedi metrelik, yirmi adet de sekiz buçuk metrelik yeni otobüsler alınacak, dört adedi on iki metrelik, yirmi adedi yedi metrelik, sekiz adedi ise sekiz buçuk metrelik olmak üzere kırk dört yeni otobüsün en kısa sürede ulaşım filosuna dahil edilmesi planlanıyor. Sancaklar Mahallesi iki bin dört yüz elli sekizinci sokak üzerinde Ö C'ye ait evin bahçesinde bulunan odunluktan alevlerin yükseldiğini gören vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bildirdi. Alev topuna dönen odunluğun çevresinde bulunan yapılara alevlerin ulaşmaması için çevredeki vatandaşlar hortumlarla yangına müdahalede bulundu. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen ekipler alevleri söndürerek yangını kontrol altına aldı. Dumanlardan vatandaşların etkilenmemesi için üç katlı bina boşaltılırken olayda dört kuruluk kullanılmaz hale geldi.
Var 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 halledeceğim.
D yüz Karayolu Aşağı Dereköy Mahallesi mevkii Adapazarı istikametinde meydana gelen kazada Mustafa Alper idaresindeki otuz dört E N F altı yüz altmış plakalı otomobil, E Y idaresindeki elli dört A D P iki yüz yirmi plakalı tıra adeta ok gibi saplandı. Meydana gelen kazada Mustafa Alper hurdaya dönen otomobil içerisinde sıkıştı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri sürücüyü sıkıştığı yerden çıkarttı. Sağlık ekiplerince yapılan ilk kontrollerde Alper'in hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri incelemesinin ardından Alper'in cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Kazaya ilişkin olarak inceleme başlatıldı. Sakarya'nın Akyazı ilçesi Hastane Mahallesi Ada Caddesi'nde meydana gelen olayda sabah namazını kıldıktan sonra yolun karşısına geçmek isteyen yetmiş beş yaşındaki İsmet Gül, minibüsün çarpması neticesinde ağır yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İsmet Gül, olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Minibüs sürücüsü ise gözaltına alındı. Konuyla ilgili olarak soruşturma devam ediyor.
Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Tığcılar Mahallesi Kesici Sokak'ta meydana gelen olayda iki grup arasında henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı tartışma çıktı. Yerini kavgaya bırakan tartışmada B A aldığı bıçak darbesiyle yaralandı. Şüpheli olay yerinden kaçarken durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında yaralı Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken polis ekipleri olaya karışan şüpheli veya şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Edinilen bilgiye göre işaret parmağına yüzük takan Zeki K isimli vatandaş yüzüğün parmağına sıkışmasıyla hastaneye başvurdu. Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu ünitesine gelen Zeki K'nın parmağı doktorlar tarafından kontrol edildi. Hastanede yapılan müdahaleyle yüzük çıkarılamayınca durum itfaiye ekiplerine bildirildi. İhbar üzerine hastaneye gelen itfaiye ekipleri tarafından yüzüğü çıkartmak için çalışma başlatıldı. Demir kaşık ve spiral yardımıyla uzun uğraşlar sonucunda Zeki K'nın işaret parmağına sıkışan yüzük çıkarıldı. İşaret parmağından çıkarılan yüzük nedeniyle Zeki K'nın işaret parmağının şiştiği görüldü. Yüzüğün bir süre daha parmakta kalmasıyla işaret parmağının kangren olma ihtimalinin olduğu öğrenildi.
Soğut abi. Aldım abi şunu.
Soğut.
Şu nerede?
Yok abi orada.
Al.
En, en başa bas var.
Kestik gibi.
Şurada düğmeler var.
Kaşığı alamıyor yoksa abi senin.
Çıkar.
Bir, bir çıkarabilecek.
Çıkarabilecek mi? Bakalım çıkacak mı?
Ke- çapak varsa elini kes abi senin. Yani onu ayıramıyor. Komple ayır. Kardeş. Dur bir dakika. Dur. Çapak falan varsa. Rahatla.
Rahatladın mı?
<laughs>
Çıkmış.
Aynen, bayağı bir rahatladı.
Böyle.
Bir dakika ya. Şurası bizden kaynaklı değil değil mi?
Yani kaşığı da kırık, o yapacak bir şey yok ona.
Kardeş şunları da gene
Doğa ile turizm cenneti olan Sapanca ilçesinde Erenler Caddesi üzerinde ve otoban kenarındaki Roman vatandaşların bulunduğu mahalle bölge halkını bezdirdi. Adeta ilçenin çöplüğü konumuna gelen bölgedeki kötü koku ve pislikten bunalan vatandaşlar Sapanca Belediyesi'ne tepki gösterdi. Mahallenin beş yıldan beri bu halde olduğunu belirten altmış yedi yaşındaki Ahmet Memi, ilçeye gelen yerli ve yabancı turistlerin ilk izlenimlerini kötü etkilediğini söyledi. Durumu Sapanca Belediyesi'ne defalarca anlattığını belirten Memi, bölgeye zabıta ekiplerinin gelerek sadece siren çaldığını ve gittiğini anlattı.
Tam gözüküyor. Manzara gözüküyor. Bu uygulama, bu evle bunun arasındaki mesafe elli metre. Cam açılmıyor, nefes alınmıyor. İnsan baktığı zaman zaten belli yani şimdi yapılacak iş. Ne diyeyim ben sana? Kentsel dönüşüm diye bir şey uyguladılar. Aşağıdan aldılar, geldiler buraya yerleştirdiler. Şuna bak, her gün kavga, her gün bir şey var, sıkıntı var. E, camlarımıza taş atıyorlar. Başka ne diyeyim yani? Sapanca Belediyesi'nin uyguladığı geldi burada imar, imara uygun olmayan binalar yaptırıyor. Her gün bir şey ekleniyor, her gün bir şey. Bu ağır bu. Yol kenarında ağır. Yola akıyor, pisliği yola akıyor. Şimdi Sapanca Belediyesi'ne gidiyorum, diyorum ki böyle böyle bir durum var. Zabıtaya deniyor ki oradan sık sık ışıklarınızı yakıp gezin. Caydırıcı olun. Başka bir şey yok. Yani şimdi bu, bu şekilde bir insan yaşar mı ya? Bütün mülk edindik burada. Dedelerden kalma mülklerimiz sıfıra düştü. Arabayı durduramıyoruz dışarıda. Bütün kapılarımız zincirle bağlı. Başka ne yapacağız yani? Otoban kenarında şimdi yolumuz var. Yan yol. Burada yüksekokul var. Turizm bölgesi. Şeye gelenler var. Bungalovlara. Buradan yüzlerce araba geçiyor. Yani bir cam açıp geçen yok. İşte ana yol ya, ana yani otuz metre ana otobana yan yolumuz var, Sapanca'nın göbeği. Geliyor İstanbullu buradan geçecek. İstanbul'da gidecek. Tatilini yapacak. Daha girmeden şeyini görüyor. Bir insan bu kadar şeyi görmemezlikten gelmemesi lazım. Yetkililere söyleyeceğim. Seçimden sonra bu işleri yapın. Yapın ya, bakın ya. Bir ortama bakın yani bu mahalleye gelişi beş seneyi o doldu. Beş seneden beri bu sıkıntıyı çekiyoruz. Yani şimdi beş senede bir belediye görmüyorsa, şimdi eskisi gibi de değil. Dronlar var, hiç görmüyorsa her şey şey üstünde ya, şuna bak ya.